Değerli canlar, Balkanlardan, Kafkaslardan, Anadolu'nun her yanından her Ağustos ayı geldiğinde koşardık Hünkar Hacı Bektaş Veli'ye. Devlet düzeni bozdu. Devlet oraya müdahale etti. Ele geçirdiği, kendine benzettiği, içinde, başında, yönetiminde kesinlikle Alevilikle alakası olmayan, ilgisi olmayan dönekleri dayanak yaparak düşkünlerden oluşturduğu Kültür Bakanlığı'na bağlı Cem ve Kültür Evleri Daire Başkanlığı diye bir başkanlık kurdu. Hacı Bektaş kasabamızı, Pir'in huzurundaki yerimizi bir savaş alanına, bir mücadele alanına, bir sen ben alanına dönüştürdü, dönüştürmeye çalışıyor. Bu anlamda bu yılda on iki on üç Ağustos tarihlerinde Hacı Bektaş'ta olacaklarmış. Hayır, tanımıyoruz, gitmiyoruz. Tam tersine iri, diri ve bir olmak için, barış içinde olmak için Hünkâr'ın huzuruna on altı, on yedi, on sekiz Ağustos tarihlerinde olacağız. Lütfen buna uyalım.
Yarenler, canlar, yarenler, yoldaşlar, biliyorsunuz her yıl Hacı Bektaş Veli ilçesinde Hünkar Hacı Bektaş Veli anma programı düzenliyoruz. Bu program Hacı Bektaş Belediyesi ve Alevi kurumları tarafından ortaklaşa olarak on altı, on yedi, on sekiz Ağustos'ta düzenleniyor. Bu yıl A K P tarafından kurulmuş olan Türedi Alevi Kurumu, Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı tarafından on iki on üç Ağustos'ta Hacı Bektaş Veli anma programı düzenlenecekmiş. Katılacağınızı düşünmüyoruz ama sizden rica ediyoruz sevgili canlar, yarenler, yoldaşlar. on iki on üç Ağustos'ta Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı tarafından düzenlenecek olan Türedi Asimilasyon programına katılmayınız. on altı, on yedi, on sekiz Ağustos'ta Hacı Bektaş Belediyesi ve Alevi kurumları tarafından ortaklaşa düzenlenecek olan Hünkar Hacı Bektaş Veli anma programına katılınız. Sevgi, saygı ve aşk ile.
Alevileri yok sayan anlayışa karşı on altı, on yedi, on sekiz Ağustos'ta Hacı Bektaş'ta Pir'in huzurunda canları bekliyoruz aşk ile.